Selamlar arkadaşlar. Şimdi size yuvarlak bir ekranda dönen yazı efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Canva'dayız. Yeni tasarımımızı oluşturuyoruz. Ben Instagram gönderisi olarak açtım. Birleşenler diyoruz. Daha sonra circle shape diyoruz. Circle shape. Buradan uygun olanı alıyoruz. Rengini değiştirebiliriz. Uygun boyutu getirelim. Büyütüyoruz. Daha sonra eklemek istediğimiz resmi biz yine Memati'yi ekleyeceğiz. Ekliyoruz. Daha sonra istediğimiz yazıları yazalım. Metin kutusu ekleyelim. Kendi logomuzu yazalım. Kara kutu. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi boyutunda şöyle büyütelim. 45 yapalım. Şöyle. Resimde efektler diyelim. Şöyle yapabiliriz ama siyah kalsın. Curve diyorum. Boyutunu büyütüyorum. Şöyle ortalıyorum. Bir metin kutusu daha ekleyelim. Metin kutusu. Buraya da Memati 2025 diyelim. Şu anda yine efekt verelim. Kıvır diyelim. Şuradan ters yöne kıvırıyorum. Biraz aşağı çekelim bunu. Dönerken çarpmasın. Döndüğünü belli etmek için birleşenler yukarı ok diyorum. Yukarı ya da aşağı ok diyebilirsiniz. Yukarı ok. Şöyle güzel görünen ne var? Bakalım. Mesela şu güzel. Pro Effect. Bu arada Canva aylık 100 TL ödeyerek çoğaltalım. Şuraya da yapalım. Şunu şöyle çevirelim. Şöyle olsun. 100 TL ödeyerek sahip olabilirsiniz Canva'ya. Yani çok pahalı bir şey değil ki. Bu işlerle uğraşıyorsanız çok işinizi de görecektir. Aynı hizaya getirelim. Daha sonra bunları gruplandırmamız gerekiyor. Shift'e basılı tutarak seçim yapıyorum. Gruplandırmak için. Shift tuşuna basılı haldeyken mouse'un sol tuşuyla seçiyorum. Bakın otomatik zaten çıktı. Gruplandır diyorum. Hepsi gruplandıktan sonra animasyon ekle. Üst menüden animasyon ekle.
Ve bakın dönme efekti. Ekle diyorum. Ne oldu? Yazımız dönüşe başladı. Bu kadar basit. Bir de bunu izleyelim. 5 saniyelik bir efekt. 5 saniye yeter. Hatta bunu arttıralım şöyle. 9 saniye yapalım. Play diyelim. Bakın gayet biraz daha geriden alınabilir. Dönen efektimiz. Full dönüyor. Giriş tuşuna gayet de basılabilir. 5 saniye dermiş bu arada. Diyoruz. Paylaş diyeceğiz. İndir diyeceğiz. Buradan MP4 olarak seçmeniz videoların başına eklemekte ya da işte Instagram Reels videolarında ya da YouTube Short'larda kullanmalık güzel bir efekt. Direkt giriş olarak indirebilirsiniz. Ben de buradan indireyim. MP4 olarak indireyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve destek vermeyi unutmayın. İyi günler.